Ya hayır ama ya silahım yok ama silahım yok. Silahım olsa yapacağım ya. Evet dostlar, sıradaki haritamız Villa. Villa ne alaka? Weekend arkadaşlar. Weekend'de şu an ya ama silah yok, ama silah niye yok? Silah bana mı yok, onlara mı var? Bana yoksa onlara niye var ya? Yazık lan. Yazık ya. Bu videoda sizlerle beraber Sanhok haritasında bootcamp'e doğru atlayışımızı gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Hemen onu ben alayım da. Selamlar sevgili arkadaşlar, ben Cross, kanalıma videoma hepiniz çok ama çok hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlerle beraber 5 haritada 0.45 challenge yapacağız arkadaşlar. Umarım başarı elde edebiliriz gibime geliyor arkadaşlar. Şimdi Erangel haritasına Sosnovka Military Base'e atlayarak sadece 0.45 mermi kullanarak arkadaşlar, bakalım burayı temizleyebilecek miyiz? Ben diyorum ki bir Thompson ya da bir UMP bulursak temizlerim gibime geliyor arkadaşlar. Bomba gibi o tür şeyler serbest arkadaşlar, yani anladınız siz onu. Duvarda üstünde adam var. Ben şuradan gireyim bir tane Thompson. Lan ne oldu? Hocam atla hocam. 0.45 0.45. Adam da M7 var. Sakin ol kral, kral sakin ol dur.
Dur dur dur, 0.45 bak. İşte silah bulmak da zor. Hayır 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 hayır, bak bak. Ne zaman şöyle bir challenge yapsam bana bir sürü güzel silah verir. Ama ne zaman challenge yapmaya kalksam. Şimdi ben bu adama tabancayla mı dalayım kanka? Bunu mu istiyorum bak, ne güzel iki tane silah vermişti bana ya. Adam da geliyor, ne yapacağım ben şimdi? Ha, pubg Mobile ne yapacağım ben şimdi? Challenge çekiyorum ben burada. Oha oha oha, kaç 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 kaç. Git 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 git, terk et burayı, terk et burayı, terk et burayı, terk et. Burayı terk et, dur.
Bak şu an M416'yı kullanabilseydim o adamı öldürürdüm ama bu mesafeden tabanca işe yaramayacağını bildiğim için ki dibime bomba geldi. Ya bir tane silah istiyorum sadece, çok fazla bir şey istemiyorum ya. Oğlum bir tane S attım adama. Çalmam lazım, çalmam lazım, çalmam lazım, çalmam lazım, dur. Hayır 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 hayır, çalmam. Allah belanı ya. Evet arkadaşlar, bir tık bok yedik biz. Videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın güzel kardeşler. Adamın elinde silahım olduğunu zannediyor ama kanka benim elimde vallahi. Aa.
3 mermi ne diyorsunuz? 3 ya hayır ama ya silahım yok ama bak silahım yok, silahım olsa yapacağım ya. Gel gel canım çok az, bir tane 3 tane mermiden sadece bir tanesi tuttursam ölecekti ya. Evet dostlar, sıra geldi ikinci haritamıza. İkinci haritamız, konuşamadım. İkinci haritamız arkadaşlar livik. Livik'in nasıl desem böyle loot'u birazcık daha fazla olduğu için arkadaşlar ben Livik'te Thompson ya da UMP bulacağıma inanıyorum. Bu arada kel kafamla iniyorum. Efsaneyiz ya. Bak şu seti gören zaten, şu kafamı gören direkt benden kaçar. Oraya iki tane adama 4 tane takım, 4 tane arkadaş atladı. Konuşamadım bir de, ne alaka bilmiyorum ya. Hemen hemen kanka hemen. Oh.
Hayır hayır hayır. Bak bak 0.45 0.45 0.45 istiyorum sadece, 0.45 lazım. Dur oğlum dur, pompalıyı falan boş ver, 0.45 kanka kanka. Oo buldum. Buldum buldum buldum, dur. Dur kanka gel. Şimdi gelebilirsin. Şu an gelebilirsin, dur. Dur kanka.
Tamam bu gitti. Mermiyi de boş harcamak istemiyorum çünkü mermi sıkıntımız olacak.
Arkadaş gel dur. Şuna şöyle. Tamam, 3 mermide bunu hallettik. Bu arada ah orada biri var. Aa bir dakika, yanındaki evde adam var. Nerede? Bir dakika. Kanka kanka orada pusuyor ya. Hayır ya. Dur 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 dur, sakin ol sakin ol sakin. Kral sakin ol.
Arabik. Arabik kendine veda et kanka. Kanka bana 0.45 lazım. Bana kanka bana 0.45. Bak çok mermi harcamak istemiyorum. Bak adamlar çıkıyor yanında, 0.45 ver. Oo arkadaşlar çok iyi bak. Hiç mermi, sıfır mermi, sıfır mermi. 3x'i şuna takacağım ve son 30 mermimle şu karşı taraftaki o 4 kişiyi rushlamaya gidiyorum ama içimden bir ses dedi ki şurada 0.45 var dedi.
Artı bir ikinci silah bulabilirim ben bu arada, geldim iyi ki buraya. Hadi bir 0.45 ver ya. Bir 0.45 lütfen ya. Bak aramasam her yerde çıkar bak, ciddi söylüyorum ya. Adam geldi. Oğlum dur oğlum bak bak mermim yok. Bak kankam bak mermim yok. Mermi 0 0. Aha, aha buldum dur. Şurada var oğlum, her yer M4 kaynıyor ya. Her yer M4 kaynıyor ya.
Ben gidiyorum arkadaşlar. Aha beleşkil. Aa beleşkil. Beleşkil oley. Nerede beleş oraya yerleş diye boşuna dememişler ya. Arkamdan sıkma bana bir daha, tamam mı? Ya baba arkalama işte, ama arkalama işte ya. Ben sanki seni kestir, ben salak mıyım? Ben niye duymadım seni ya?
Sıradaki haritamız Sanhok arkadaşlar. Sanhok'ta şu an bootcamp'e doğru atlayışımızı gerçekleştiriyoruz. Sanhok'un loot'u bol arkadaşlar gerçekten. Livik'inki de bottu ama Livik'te küçük bir talihsizlik yaşadık ama Sanhok'un loot'u bol olduğu için bir tane Thompson versin artık, rica ediyorum. Bak şu oyun bana bir tane Thompson versin. Bak Thompson en iyi yakın temasıydı. Uzi hariç bak bak ya kardeşim. Lazım değil bunlar, bana Thompson lazım. Thompson ver bak, adam geldi. Lanet olsun. Bu nedir? Bu ne? Hayır hayır hayır, bunlara ihtiyacım yok. Bunları istemiyorum ben, istemiyorum bunları. Bak her zaman verirsin. Şimdi niye vermiyorsun? Aha bayılttım. Dur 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 dur. Bu arkadaş bana aşağıda hareket yapmıştı. Silah yok, silah yok, silah yok. Orada adam var, AKM'si var hem de. Oğlum oğlum silah lazım. Oğlum, oğlum silah ver. Ya ama silah yok, ama silah niye yok? Silah bana mı yok, onlara mı var? Bana yoksa onlara niye var? Ya adalet ne bu ya? Evet dostlar, sıradaki haritamız Villa. Villa ne alaka? Weekend arkadaşlar. Weekend'de şu an villaya doğru atlayışımızı gerçekleştiriyoruz. Villada arkadaşlar birazcık ümitliyim. Çünkü biliyorsunuz ki buralarda Uzi, işte Thompson, UMP falan birazcık daha fazla çıkıyor arkadaşlar. O yüzden şimdilik ben buraya atlamayı seçtim diyeceğine bana gene silah vermeyeceksin. Ben gene Desert Eagle'a ya da P92 mi P91 ile aynen o tür şeylerle rushlayacağım adamlar. Bak gene silah yok, görüyor musunuz? Aa şuradakine. Yok, hayır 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 bana.
Yo yo yo, ben ananı avradını. Hayır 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 hayır. Hayır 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 kanka kanka bak dokunayım bak bak ben burada yokum ki. Yokum ben burada yokum. Şuna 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 şuna. Orada bir şey. Oğlum bu ya ben ne zaman silah bulabileceğim? Ha ben bir silah konuşamadım da DBS ben ne yapayım? Hocam hocam bir tane.
Aa buldum. Allah çarpsın buldum. Yemin ederim buldum. Ulan bundan sonra siz kaçın. Allah çarpsın siz kaçın. Bak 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 geliyorum geliyorum geliyorum. Bak çok çok heyecanlandım şu an.
Bak ne konuşacağımı şaşırdım şu an. Yani arkamdan koşanlar neredesiniz? Hani böyle arkadan yumruk yumruk bir şeyler yapıyordunuz. Neredesiniz? Bu arada önümden biri koşuyor.
Bu gitti. Bu bottu, bu gerçek değildi bu. Orada adam mı gördüm ben? Yok, yanlış görmüşüm. Yok, onu boş ver. Şurada bir tane gerçek adam var. Aynen. Uzi'si var hem de. Hem de Uzi'si var. Bir dakika kanka. Kanka bir dakika. Arkadaşının geldiğinin farkındayım. Şunu bitirmem lazım. Canım çok az. Canım bayağı az. Gelme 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 gel. Git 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 git. Git, ben burada yokum ki kanka kanka. Vallahi ben burada yokum. Gerçekten ben burada yokum. Şunda 0.45 var mı? Kanka 0.45'te. Aha var. Allah çarpsın var. Her like arkadaşa bir kulaklık arkadaşlar. Oğlum o arkadan sıkan bot. Kaşınma.
Bu da gitti. Ya bu oradan beni nasıl görüyor? Ben ağacın arkasına geçtim. O adam beni oradan nasıl görebiliyor? Ya bunu bana birisi açıklasın. Evet dostlar, sıradaki ve son haritamız Miramar arkadaşlar. Miramar'da şu an Picado'ya doğru atlayışımızı gerçekleştiriyoruz. Artık bana rica ediyorum bir Thompson, bir UMP ver. Yok, Winchester da istemiyorum. Bir Thompson, bir UMP. Başka bir şey istemiyorum arkadaşlar.
0.45 var, 0.45 var, 0.45 var, 0.45, 0.45, 0.45. Allah kahretsin yanıma adam geldi. Allah kahretsin yanıma adam geldi. Bak M4'ler her yer havada yağıyor ya.
Oğlum şurada bir Winchester var ha. Oğlum dur, oğlum dur, korkuyorum dur. Dur kork. Oha, üçüncüyü yedin, öl artık. Dur, tabancamız 0.45. Tabancamız 0.45 olduğu için tabancayla vurabiliyorum. Ver kanka bana oradan. Bana oradan ver onları, ver onları, ver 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 ver. Yazık lan. Yazık ya ama. O dur. Oğlum lan lan dur. Nasıl yemiyor ya? Winchester'ın hasar gerçekten çok düşük arkadaşlar. Yani bir Kar 98 bir M24 değil. Ver kanka, ver ver. Ananı satayım dur. Ha, tamam, şunu bana tekrardan ver. Aa, önümde koşuyor adam. Oğlum silahın hasar gerçekten çok düşük ya. Abi silahın hasar gerçekten çok düşük. Bak iki tane vurdum adama. Oha! Onu ben alayım da. Ya ama Winchester'la da sıkıştırıyorlar kardeşim. Ben ne yapayım ya? Ama baksana birisini aldım ama sağdan soldan açıldıkları için Winchester'la yapabileceğim hiçbir şey yoktu. Bir Thompson'ın bir UMP'm olsaydı alırdım ama. Yapardım ama. Evet dostlar, challenge'ımız bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir ve eğlenceli bir video olmuştur sizin için. Daha fazla bu tür videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, ya da ne bileyim mesela bak bu sefer 0.45 challenge yapmıştık. Bir sonraki videoda da 9 milim ya da 12 kalibre ya da tabancayla pompalıyla yapabiliriz arkadaşlar. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın güzel kardeşlerim. Yorum kısmına da belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Cansınız.